Emlak Kılavuzu'ndan herkese merhaba. Bugün biz emlakçılara en çok sorulan beş soruyu sizler için derledik. Birinci soru, ne zamandır gayrimenkul danışmanlığı yapıyorsunuz? Müşteriler öncelikle deneyime odaklanır. Ancak açıkçası emlak alanında deneyimi temsil eden sihirli bir sayı yoktur. Yeter ki hakim olduğunuz bölgedeki tecrübenizi ve işinizi ne kadar profesyonel yaptığınızı gösteren somut örnekler verin. Örneğin ev için alıcı bulma adımında kullanacağınız yöntemlerden, yani pazarlama planından, hangi emlak sitelerinde ilanı yayınlayacağınızdan bahsedebilirsiniz. İkinci soru, son dönemde bölgenizde hangi gayrimenkulleri sattınız? Gayrimenkul danışmanlarının kimi ticari, kimi konut, kimi tarihi bina, kimi arsa satışında uzmandır. Bu soruyu yönelten bir müşteri aslında son bir yılda kendi gayrimenkulüne benzer özellikteki yerlerin satışını yapıp yapmadığınızı öğrenmek ister. üç. Evimin satış veya kira fiyatı nedir? Evini satmak ya da kiralamak isteyenler için önemli olan bu sürecin olabildiğince hızlı ve karlı olmasıdır. Müşteriler sahip oldukları mülkler için olması gerekenden daha yüksek bir değer biçebilirler. Müşterinin talep ettiği satış veya kiralama fiyatı gerek bölgedeki benzer evler, gerekse de evin sahip olduğu metrekareden konumuna kadar avantajlı özelliklere göre uygunsa hemen süreç başlar. Fakat müşteriniz evini ortalama değerlerin üzerinde bir rakama satmayı veya kiralamayı düşünüyorsa, gerçekçi ve tecrübenizi konuşturacağınız bir açıklamayı olabildiğince ikna edici bir dille kendisine aktarmalısınız. dört. Ne kadar sürede satar veya kiralarsınız? Gayrimenkul danışmanından bu sorunun yanıtını almak isteyen bir müşteriye ilk adımınız soru sormak. Profesyonel gayrimenkul danışmanları müşterisinin yaşam planlarını etkileyen bir süre sınırı olup olmadığını öğrenmeyi tercih eder. İhtiyaçtan evini satarak elde edeceği rakamı değerlendirecek bir planı olabilir. Farklı bir şehre taşınma, daha büyük bir eve geçme gibi bu durumda evin satışını veya kiralamasını hızlandırmak için neler yapabileceği konusunda önerilerde bulunabilirsiniz. Evde küçük tadilat işleri, mutfak, banyo, dolap yenilemeleri, boya gibi ön masrafların alıcıları ikna etmekte hız kazandırabileceğini söyleyerek yönlendirmek gibi. beş. Mülk sahibi neden evini satıyor? Ev almayı düşünenler için en kritik sorulardan biridir. Yanıt hem pazarlık kapısını aralayabilir hem de evle ilgili değerlendirme yaparken kararı etkiler. Bu sorunun altında aslında şu sorular yatar. Evde bir problem var mı? Ev ve bulunduğu bina depreme dayanıklı mı? Komşularla ilgili bir sorun yaşanmış mı? Emlak danışmanları için satıcılar kadar alıcılar da eşit mesafede yaklaşması gereken müşteriler olduğundan pazarlama ve iletişim güçlerini sergileyecekleri bu soruya net yanıt verilmelidir. Emlak Kılavuzu'ndan bugünlük bu kadar. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.